Bir önceki dersimizde film güncellemek için gerekli olan formu hazırladık. Bu dersimizde ise güncellemeyi repository üzerinden yapalım. Şimdi benim, bizim elimizde bir edit formumuz var ve form üzerinden girilen bilgilerin her bir tanesi ilgili movie objesi içerisinde set ediliyor ve biz bunu zaten movie olarak ilgili H T T P post içerisinde bekliyoruz. Edit action metodu içerisinde ve gelen bilgiyi biz direkt repository üzerine göndererek bir güncelleme işlemini yapabiliriz. Gelip buradan şöyle ekstra bir metot daha ekleyelim buraya. Şöyle public, şöyle static olsun bu da. Şöyle geri dönüş değeri olmasın ve buradan da şöyle örneğin edit isminde bir metot olsun burada ve dışarıdan bir movie bilgisi alsın, şöyle m diyelim ve burada bir güncelleme işlemi yapsın. Peki buraya bir movie objesini göndereceğiz ve güncelleme işlemini ilgili liste üzerinden ilgili film seçilerek bu güncellemeyi yapıyor olmamız gerekiyor. Şimdi bizim buradaki post action metoduna yapmamız gereken movie repository üzerinden edit ismindeki metodu çağıralım ve bu metoda ilgili movie objesini verelim. Ve işimiz bittikten sonra da şöyle redirect to action metodu aracılığıyla biz sayfayı şöyle yönlendirme işlemine tabi tutalım. Şöyle redirect to action diyelim ve burada yönlendirme yapacak olduğumuz sayfa örneğin list olabilir. Güncelleme işlemi bittikten sonra kullanıcı listeye geri gönderebiliriz. Ya da direkt detay sayfasında kullanıcıyı gönderebiliriz. Dolayısıyla ilgili details action metodu, hangi details action metodu? Movies controller altında ve tabii ki biz ilgili adrese giderken bu şekilde bir örneğin şöyle localhost demeyelim. Şöyle localhost'tan sonraki kısmı yazalım. Buradan movies slash details slash örneğin bir numara. Dolayısıyla bir, biz bir link oluşturuyoruz ve link oluştururken de örneğin buradaki details action metoduna bir I D parametresini gönderiyor olmamız gerekiyor. Yani burası da bizim için gönderilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu bilgi zaten bizde var. İlgili zaten edit formuna biz movie'yi gönderirken hangi var olan movie'yi zaten güncellemek istiyorsak M objesi içerisinde o movie I D de zaten var. Dolayısıyla burada yapmamız gereken şöyle bir new diyerek bir anonymous tip oluşturacağız burada. Ve anonymous tip içerisinde tanımlayacağımız I D parametresi ilgili M objesinin movie I D'si içerisinde zaten var. Dolayısıyla bu şekilde bir I D bilgisi gönderiyor olmamız gerekiyor. Peki sonraki aşamada edit metodunu tabi biz buradan şöyle iş-, işlevsel hale getirelim. Edit'e gelelim ve buradan şöyle bir M objesi gelecek. Gelen objeyi biz ilk başta döngü kurarak liste içerisinde bulalım. Şöyle for each dedikten sonra şöyle tab tuşuna basalım. Şöyle gelip buradan var örneğin M objesi ya da şöyle movie diyelim. Fark etmez, şöyle movie diyelim. Ve collection ise burada şöyle alt çizgi movies. Yani ilgili sınıf içerisindeki movies collection içerisindeki her bir movie bilgisini biz burada dolaşalım. Ve dolaşmış olduğumuz movie objelerini burada kontrol edelim. Diyelim ki o anda liste içerisinden ulaşmış olduğumuz movie objesinin movie I D alanı ile eşit eşit Buradan göndermiş olduğumuz M objesi, formdan gelen M objesinin movie objesinin movie I D'si birbirine eğer eşitse bu durumda güncellemek istediğimiz kayda şu anda ulaşmış oluyoruz. Dolayısıyla burada yapmamız gereken artık ulaşmış olduğumuz movie objesinin nokta diyerek hangi alanların, örneğin title alanını burada güncelleyelim. M nokta title, yani formdan gelen title bilgisini bu şekilde güncelleyebiliriz. Ya da ulaşmış olduğumuz movie objesinin description alanını m nokta description ile bu şekilde set edelim. Ya da movie nokta buradan şöyle yönetmen bilgisini m nokta yönetmen bilgisiyle burada kontrol edelim. Ya da gelip buradan şöyle movie nokta dedikten sonra buradaki şöyle image U R L bilgisini m nokta image U R L ile set edelim. Movie nokta buradan şöyle genre I D bilgisini eşittir m nokta şöyle genre I D ile bu şekilde set edelim. Peki movie I D set etmemiz gerekiyor mu? Hayır, zaten bizim formdan göndermiş olduğumuz movie bilgisinin I D'si liste içerisindeki movie objesinin I D'sini güncellememiz gerekiyor mu? Hayır, tabii ki burada zaten var olan bir movie'nin I D'si sabit olarak kalıyor olması gerekiyor. Peki güncellemek istediğimiz alanlar bunlar. Tabii ki güncellemek istediğiniz alanları burada ilk başta sorabilirsiniz. Yani var olan movie objesinin title'ı ile atanmak istenen title birbirine eşit mi? Eğer eşit değilse bu durumda güncelleme işleminde tabii ki yapabilirsiniz. Her bir satırda bir if bloğu bu şekilde de oluşturulabilir. Peki eğer ki biz bir kayıt bulduktan sonra artık for döngüsüne devam etmesine gerek yok. Dolayısıyla gelip burada şöyle bir ekleyerek bundan sonraki sorgulamalar, yani ilgili movie, örneğin on tane movie'den ikinci movie'de biz güncellemek istediğimiz bilgi eğer denk gelmişsek bu durumda break diyerek daha sonraki sekiz tane movie bilgisinin bakılmasına bu şekilde engel olmuş olabiliriz. Sadece tek bir movie, yani bulmuş olduğumuz I D ile eşleşen ilk kaydı güncellemiş oluyoruz. Peki şimdi burada dikkat etmemiz gereken, biz edit metoduna bir M objesi, bir movie objesi gönderiyoruz ki bu objeyi biz ilgili repository içerisinden, zaten ilgili action metodu içerisinden gönderiyoruz. Bu da bize nereden geliyor? Formdan geliyor. Peki formdan gelen movie objesini biz daha önceden veri tabanından alıyoruz. Ne ile? Buradaki get metodu ile veri tabanından alıp sayfa üzerine yüklüyoruz. Ancak biz sayfa üzerine yüklemiş olduğumuz bilginin tabii ki title, description, yönetmen, resim ve tür bilgileri var. Ancak movie I D alanı yok. Yani bu sayfa sonuçta bize gelecek, tarayıcıya yüklenecek get metodu aracılığıyla ve ilgili bilgileri biz karşımızda göreceğiz. Ancak bu sayfayı biz post ettiğimizde, submit butonuyla server'a tekrar post ettiğimizde H T T P post'a gelen movie objesi içerisindeki alanlardan hepsi doldurulacak. Tamam. Şöyle go to definition diyelim. Hepsi doldurulacak ancak neresi doldurulmayacak? Burası doldurulmayacak. Demek ki biz bunu server'dan, ilgili movie server'dan ilk başta get metodu ile aldığımızda gelen movie objesinin movie I D'sini de form içerisinde saklıyor olmamız gerekiyor ki tekrar post ettiğimizde movie I D'ye sahip olan bir movie objesi gelsin. Ki biz bu durumda bir güncelleme işlemi yapabiliriz. Çünkü güncelleme işlemini yaparken bizim göndermiş olduğumuz M objesinin movie I D'sine de ihtiyacımız var. Biz bu durumda buraya sıfır değeri gelecektir ve güncellemek istediğimiz movie'ye hiçbir zaman ulaşamayacağız. Dolayısıyla form ilk yüklendiği zaman zaten bize bir movie objesi geliyor. Gelen obje içerisindeki movie I D'yi de sayfada geçici olarak saklıyor olmamız gerekiyor. Bunun için bir input hidden kullanabiliriz. Şöyle input diyelim. Tab tuşuna basalım ve type'ı burada hidden olsun. Yani kullanıcılara gösterilmeyecek, ancak H T M L kaynağında gösterilen bir alan olacak. Buranın ismi ise şöyle movie I D olsun. Ki bu movie I D'de tabii movie nesnesinin sınıfının içerisindeki olan alanla tabii eşleşmesi lazım. Burada da şöyle model nokta bu şekilde movie I D. Peki gelip buradan uygulamayı çalıştıralım. Peki uygulamamız çalıştı. Bir numaralı filmi güncellemek isteyelim. Edit diyelim. Edit dediğimizde bakın formumuz düzgün bir şekilde yüklenir. Sağ tıklayalım. Sayfa kaynağını göster diyelim ve form içerisine baktığımızda bakın buradaki hidden'ın movie I D ve ilgili filmin de bir olduğunu görüyoruz. Ya da ben gelip farklı bir filmi açmış olsam, örneğin üç numaralı filmi açmış olsam ve şöyle sağ tıklayıp kaynağı göster dediğimde hidden içerisinde movie I D'nin üç olduğunu biliyoruz. Ki biz bu formu ilgili butonla submit ettiğimiz durumda ilgili bütün bilgiler ilgili controller. Hangi controller? Movies controller altındaki edit action metodu. Ancak H T T P post olan metot bu bilgileri benden bekleyecek. Yani neresi? Burası. Bu bilgi içerisinde gelen movie içerisinde aynen bizim movie I D bilgimiz de artık olmuş olacak. Burası da set edilmiş olacak. Dolayısıyla bir güncellemeyi başarılı bir şekilde movie üzerinde, repository üzerine yapmış olacağız. Peki uygulamayı çalıştıralım. Tekrar bir güncelleme yapalım. Burada örneğin bir numaralı film edit formunu hazırlayalım ve gelip buradan örneğin filmin şöyle son kısmını silelim. Örneğin gelip buradan şöyle every kısmını silelim. Örneğin gelip buradaki ad kısmını silelim. Filmin resmini güncelleyelim. Örneğin kategorisini iki yapalım. Her alanda bir güncelleme yapmış olalım. Buradan submit diyelim. Submit dediğimiz anda gördüğünüz gibi title üzerinde yapılan güncelleme ya da buradaki en baştaki description'e sildiğimiz içerik ya da burada yönetmenin ismini sildik ve filmin resmini de bu şekilde değiştirdik ve burada dikkat etmemiz gereken redirect to action'la Movies Controller altındaki details ve ilgili action'a direkt güncelleme işlemi bittikten sonra yönlendiriyor olmamız. Peki, gayet güzel. Şimdi biz buradan yeni bir film eklerken ya da bir filmi güncellerken ilgili form bize geliyor. Ancak buradaki tür bilgisini de buradan sayısal olarak giriyor olmamız gerekiyor ki kullanıcı bunlardan anlamaz. Yani ben buradan bir numaramı, iki numaramı, bir numaranın maceraya mı karşılık geldiğini ya da iki numaranın hangi türde olduğunu tabii kullanıcı bilemez. Biz bunu uygulama tarafında bilebiliyoruz. Bunu yapıyoruz tabii ki, ancak bunu tabii ki buradan bir select kutusu yapıyor olmamız gerekiyor. Bir sonraki dersimizde ise bir select kutusunu oluşturalım.